Kanalda haberler ileride olabilir.
Samsun'un Kavak ilçesi Samsun-Ankara Karayolu'nun yirminci kilometresi Hacı Ömerli mevkisinde sabah saat altı otuz sıralarında meydana gelen önce tıra ardından da çam ağacına çarparak parçalanan Tofaş marka otomobilde bulunan sürücü kazayı yaralı olarak atlattı. Edinilen bilgiye göre Ersin K idaresindeki altmış bir plakalı otomobil aynı istikamete seyir halinde olan İbrahim B yönetimindeki elli beş plakalı çekici ve otuz üç dorse plakalı kömür yüklü tırın dorsesinin sol köşesine çarpıp yoldan çıkarak su kanalında iki yüz elli metre ilerledikten sonra çam ağacına çarptı. Parçalanan otomobilde bulunan sürücü Ersin K ağır yaralandı. Yaralı sürücü ambulansla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Otomobil sürücüsünün geçen ay alkollü araç kullanmak suçundan ehliyetine altı ay süreyle el konulduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.